Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Total War Attila'ya başlıyoruz. Biliyorsunuz benim Total War hayranlığımı. Kanalımı ilk kurduğumda Total War Rome 2 videoları çekiyordum. O zamanlardan beri beni takip eden varsa onlara da selam olsun. Tabi kanal formatı biraz değişse de ben gene de Total War'a hani bağlılığım hiçbir zaman gitmedi. Yeni oyunu da çıkınca hemen atılmak istedim. Face'ten bir açıklama yaptım ve şu an karşınızda. Gerçekten giriş müziği olsun, atmosfer harikulade, oyun da harikulade ve hep beraber inşallah güzel bir seriyi sonlandırırız diye umuyorum. Şimdi buradan büyük sefer kısmından hemen alabileceğimiz ulusları size buradan göstereyim. Şimdi barbar krallıklar var. Barbarlarda Frankler ve Saksonlar var. Bunlar Cermen putperestliğine, dinleri Cermen putperestliği. Buradan kültürel vasıfları, ulus vasıfları bakabilirsiniz siz. Ben hepsine baktığım için vakit kaybetmeyeyim diye şey yapmıyorum. Büyük göçmenler var. Ostrogotlar var, Hristiyan. Alanlar var, Vandallar var, Vizigotlar var. Bunlar da büyük göçmenler oluyor bu uluslar. Roma İmparatorluğu Doğu Roma ve Batı Roma olarak ikiye ayrılmış durumda. Doğu Roma işte Konstantinopolis başkent, yani İstanbul oluyor. Bu da Batı Roma, o da işte şey almış durumda. Afrika'yı mı? Mısır'ın hemen solu işte. Ya Rome 2 haritası geliyor gözümün önüne. İşte İtalya, sol taraf, buralar hep barbarların da hepsini almış yani. Çünkü Total War Rome 2'ye göre birazcık daha ileriki safa, ileriki yıllar milattan sonraya dayanıyor. 395 zaten burada yazıyor. Müzik cidden harika. Biz ne olacağız? Bir de Doğulu İmparatorluğu var. Sasani İmparatorluğu. Dinleri Zerdüştlük. Bunlar Persler oluyor. Ama biz tabii ki de oyunun ismi olan Atilla'nın devletini seçeceğiz. Yani Hunlar olacağız. Hunlar göçebe. Hani dini de Tengri dinini tam bilmesem de buradan kültürel vasıflarımız var. Hristiyan uluslarıyla savaşırken düşmanların moralini düşüreceğiz. Ve mahşerin atları ulus içinde. Burada ne diyor bakalım? Fetih, yerleşim yerlerinin tahrip edilmesiyle artı 25 büyüme falan filan, bu tarz özelliklerimiz var. Buradan da okuyabiliriz bakalım. Hunların etrafını sarmış korku aurası o kadar büyüktür ki düşmanları onların da insan olduğunun idrakine nadiren varırlar. Aslında Hunları bu kadar dişli bir düşman haline getiren şey at sürmedeki becerileridir. Savaşta meydanı kontrol altına alacak şekilde menzilli saldırılarla hızlı birleştirmeleri nefes kesici ve dehşet vericidir. Hunlar bu sayede Avrupa'yı silip süpürmüş ve artık Roma'yı tehdit edecek noktaya gelmişlerdir.
Ancak bu karmaşadan bir imparatorluk oluşturmak için ellerini çabuk tutmalılar. Liderlerinin tartışmaları bekleyen orduyu sabırsızlandırsa da Hun halkını bir araya toplayacak ve onlara kendi iradesini yansıtacak güçlü birinin gelmesi işleri yoluna koyacaktır. Bu da Hunların bir tanıtım şeyi. Oyunun zorluğumuz çok zorda olacak çünkü çok zor deneyimli Total War oyuncular için demiş. Ben kendimi deneyimli görüyorum. Başlangıç zorluğumuz zor. Buradan zafer hedeflerimize bakalım. İlkbahar 425'e kadar hayatta kal falan filan. Bunlara zaten oyun içinden de bakabiliyoruz. Tamam. O zaman artık başlayalım. Daha da bekletmeyeyim size. Evet. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz giriş uzun oldu ama işte hani devletleri görün. Bakmak isteyen, okumak isteyen durdurup okuyabilir falan. O yüzden bir gezdim öyle. Ufakta dipnotlar düştüm. Hadi bakalım. Evet.
The air was filled with smoke and blood. The Huns gloried in the stench of death. They took what they needed and left their enemies to rot. The Huns were free. They rode and fought and lived. Fear built Roman walls. They were right to be afraid.
Tabii ki. Tabii korkacaklar. Hunuz lan biz Hun. Burada hangi ulusu seçerseniz onunla ilgili kısa bir video geliyor.
And behold a red horse, and power was given to him that sat thereon to take peace from the earth. Those with gold offered it by the wagon. The Huns took it and allowed them to live. In fear, at least until they returned.
Korku içinde. Romalı taklaya geldi.
The riders of the Four Winds prayed to him of the eternal sky.
Sonsuz göğün tanrısına dua ettiler.
They made ready for war.
Evet, klibimiz de burada bitiyor.
Hailing from the eastern steppes, yours is a life of constant movement and conflict.
Evet. Artık olaya girişimizi yaptık.
Your arrival has driven many from their homelands in fear.
Soldaki amcam konuşacak biraz.
The Goths have fled southwestwards. Give chase, and you will find the fertile lands of the Eastern Roman Empire.
Konuşmasını bitirsin, sonra okuyacağız zaten onu.
The Vandals run west. There you will find the Western Roman Empire, weaker than its eastern cousin, but perhaps easier to exploit.
Evet, Roma'yı gösteriyor. Evet.
Southeast lies the wealthy Sassanid Empire, ripe for plundering.
Sasanilerden bahsetti.
Before you take on these supposed masters of the civilized world, you will do well to strengthen your position by subjugating the northern tribes.
Evet.
The world will dance to your tune, or it will burn.
Evet ve hele şükür oyunumuza giriş yaptık. Şimdi sol tarafı bir okuyalım ilk önce. Doğu bozkırlardan çıka geldiniz. Hayatınız sürekli bir hareket ve mücadeleyle geçiyor. Gelişiniz pek çoklarının korkuyla yurtlarını terk etmesine sebep oldu. Gotlar güneybatıya doğru kaçtılar. Peşlerinden gidecek olursanız Doğu Roma İmparatorluğu'nun bereketli topraklarını bulacaksınız. Vandallar batıya kaçıyor. Doğudaki kuzenlerinden daha zayıflar. Ama muhtemelen sömürülmeleri de daha kolay. Güneydoğu'da yağmalanmayı bekleyen varlıklı Sasani İmparatorluğu yatıyor. Medeni dünyanın bu sözde efendileriyle kapışmadan önce kuzey kabilelerine boyun eğdirerek konumunuzu güçlendirmeniz iyi olur. Dünyaya sizin ezginizle dans edecek ya da yanacak. Evet. Çok cuk bir açıklama olmuş. Burada da dediği gibi kapışmadan önce kuzey kabilelerine boyun eğdirmemiz önemli. Ayrıca de Sasani İmparatorluğu'nu yağmalamamız bize herhalde ne diyor? Güneydoğu'da yağmalanmayı aynen. Yağmalasak herhalde oradan iyi para kaldıracağız ki öyle bir tavsiye sundu bize. Evet. Efendime ne söyleyeyim şimdi. İlk görevimiz savaşmaya doğuştan hazırlar diyor isim olarak. Diyor ki ilkbahar 400'e kadar hayatta kal. Eyvallah, kalırız inşallah. Şimdi ilk başta anlatmam gereken şey olursa Hunlar göçebeler. Göçebe ne demek? Biliyorsunuz zaten, anlatmama gerek yok. Göçebe olduğumuz için herhangi bir yerimiz yok. Herhangi bir şehrimiz. Fakat oyunda şöyle bir mevzu var. Artık ordularımızla bulunduğumuz yere işte ordugah kuruyoruz ve orada kamp. Hani çünkü orduların şehirleri olmadığı için açlık sıkıntısı çekeceğiz. Onu ben şimdiden söyleyeyim. Aklınızda bir sorun kalmasın. Ama ben şimdi bir teknolojiyi açmak istiyorum hemen. Teknoloji menüsü bayağı bir değişmiş. Bir farklı olmuş. Eskiden 3 kısımdı. Şimdi 2'ye düşmüş. Ben direkt askeriyeden gideceğim.
2 tur sürecek bu. Buradan başlayalım usta. Tamam mı? Şimdi diplomasiye bakalım. Kimle ne hususumuz var bir öğrenelim. Düşmanlarımız Nobatya bayağı aşağıda, sıkıntı yok. Laciza yakınımızda sayılır. Doğu Roma İmparatorluğu zaten bayağı yakın. Bir de Ostrogotlar var bizim düşmanımız olarak. Onlar da göçebe. Şu işaret göçebeyi belirtiyor. Bir de neyimiz var? Haraçlı devletlerimiz var 2 tane. Tamamdır. Burada genellikle çoğu kişiyle kırmızıyız. Yani yeşil olan kimse yok valla. Burada güç derecesi olarak da çoğu kişiden güçlüyüz yani. Hunlar hafife alınacak. Tabi Doğu Roma ile Batı Roma'dan bayağı bir güçsüz. Kırmızı onları temsil ediyor. Diplomaside şu anlık bir şey yok. Hiç kimseyle ticaret yapamıyoruz. Herhangi bir şehrimiz olmadığı için. Şu an zaten anlaşmalık bir durum yok. Evet. Şimdi ne yapacağız? Yukarısı değişmiş. Daha güzel olmuş. Paramız falan, gelirimiz, turluk gelirimiz burada yazıyor. Her şey hoş duruyor şu anlık. Şimdi nasıl bir strateji izleyeceğiz öncelikle? Şimdi ben şuradan hedeflerden, şimdi hedefler biz şimdi şöyle düşünün, yerleşik hayatımız olmadığı için biz hani görevlerden parayı götüreceğiz. O yüzden şu hedeflere göre yardırmamız lazım. Bu asker basmakla ilgili. Bu birazcık kalsın. 3 haraçlı devletin metbusu olun. 2 tane var şu an. 3 oldu mu 1000 alacağız. Başka? Şu teknolojiyi araştırın. Tamam, bunu araştırdıktan sonra bunu araştırırız. Bize eder 1000. Güzel. Şu dahil olmak üzere 3 farklı yerleşim yerini tahrip ya da talan edin diyor. Nereyi talan et diyorsun kardeşim? Marco Polo'nu talan et. Bir de söyleyemedim. Duin. Duin biraz uzak ama. Tamam ya, artık bunu yapacağız bir şekilde ya. Ya Duin'e de gideriz yani bir ara. Tamam. Buna kesin gideceğiz de bu Roma bu arada. Roma'nın bura. Evet, tamam o zaman. Şimdi öncelikle birazcık ordularımı şöyle yakınlaştırayım birbirine de. Şöyle gel baba şuraya sen de. Bu asıl ordumuz Uldin. Şu an liderimiz Uldin. Ha, ben şeyi de atacağım size bir dakika. Pardon. Eyaletler, uluslar var burada. Evet, şimdi.
The Faction Summary tab Gathers together essential statistics and information.
Ne diyor? Tamam, yok. Burada aile. Aile işte imparator şu an Uldin. Sonra işte karısı, onun çocukları, zart zurt, bu bizim aile. Hunların aile tablosu. Sağ tarafta da atama kısımları var. Buraya mesela Kaan işte hani en üst seviye oluyor. Kaan işte şu an Uldin Kaan mesela. Buraya mesela Atilla çıktığı zaman en alt kademeden habire onu atlatıp atlatıp Kaan yapacağız. O yüzden Atilla'nın daha gelmesine sanırsam var. Tam bilmiyorum. Şu an Yüce Kaan'ımız Uldin. Evet. Şimdi efendim, ilk önce sizce ben şununla hemen kurulayım mı buraya? Kurulalım hemen, değil mi? Bununla kurulalım biz. Evet. Evet, bakın buraya çadırlı madırlı kurulduk. Göçebe yaşadığımız için böyle oluyor. Biz şimdi burada birim yetiştirebiliyoruz. Şimdi asker olarak ne alsam ben? Onu biraz düşüneyim. Birkaç asker basalım çünkü hemen şu şeyi yağmalamaya gideceğiz. Siz söyleyin. Nerede o? Şuraya gideceğiz yağmalamaya. Şuradan soldan sorti alıp yağmalayacağız orayı. Evet şimdi. Tamam, bu şu an hareket ettiği için olmuyor. Bu olabiliyor. Bununla da kurulsak mı acaba? Hadi bununla da kurulalım. Şu an yan yana yakın, güzel, sıkıntı yok. Çünkü gıda sıkıntısı olacak ondan ötürü hani habire gıda gittiği için askerlere habire bunu kurmamız lazım ki gıda şeyimiz olsun. Heh, şeyi gösterecektim ben size. Heh, şimdi bakın burada binalar var. Bunlar mesela bize sağladıkları sol tarafta yazıyor. Mesela ek gıda veriyor. Biz şimdi çoban yurtlarını şöyle geliştirsek, gıdayı birazcık daha arttırsak çok tatlı olur da paramız 15.000. Çok para harcamak istemiyorum. Bakıyorum şu an. Büyükbaş hayvan değil. Çoban kampını 2 yapsam 15 ek gıda. Tamam. Tamam. Güzel. Şunu şöyle geliştirelim biz. Ayrıyetten de burada madem
This tab shows all the units or ships available for recruitment in the selected province.
bakıyorum. Evet. Yeni komutan almamız için nüfus gerek. Şu an nüfus 3. Bir dakika şimdi. Ne diyor? 8 diyor. Oktav devlet adamı. Yeni yeterli nüfus bolluğunuz yok. Şehirde yerler kurdukça nüfus şeyi de artıyor. Mesela şu an 6'ya 10 oluyor. Sonra 8'e birikti mi buradan bir tane daha komutan getirebileceğiz. Ama şu an maalesef yapamıyoruz. Tamam, ben buraya gıdayı kurdum. Tur başına asayiş 8 artacak burada.
Agents are recruited directly from a
O zaman pardon bir dakika. Mümessil yetiştiremiyoruz zaten. Buradan birazcık asker basalım. Lan asker lan asker. Dur lan dur dur. Heh. Heh tamam. Şimdi birazcık böyle full atlıyız ya aslında atlıyı ben severim de. Birazcık şeye de dayansak güzel olacak. Ne alalım mesela? Hun mızrakçıları. Bozkır toplamaları. Hepsi aynı özellikte. Biri daha ucuz. Şu biz ucuzdan bir...
Are you ready to do your duty?
Yok tamam. İki turluk değil. Tamam. İki tane bir basalım. Bundan da olsun bizde. Tamam mı? Şuna da basacağım biraz.
Warriors all! Ready for battle! Thirsty for battle!
Buna ne basacağım? Bu ne? Yerel birlik toplama. Ha yok ya yok. Bunlar çok kötüler bunlar. Şimdi bunlara boşuna paralı asker kiralamak da yok. Tamam. Buna da birkaç tane daha Hun binekli okçu atlı alalım.
Fight for us!
Sonuçta göçebeler genelde hani ok üzerine ve bu turu sonlandıralım bakalım. Hadi bakalım. Evet. Ha, turu sonlandırdık. Buradan Ostrogotların öfkelenen yaban domuzlar. Yaban domuzları. Vay anasını, bunlar da göçebe. Oraya kuruldular bizim gibi. Batı Roma İmparatorluğu. Tabi bizim görmediğimiz daha bir yığın ulus var. Onların hepsi de yukarıda şu an gözüküyor. Ulan Allah aşkına ya. İsimlere bak. Sabirler falan. Ne ayaksınız lan siz? Evet. Bize karşı birleştiler dedi. Bir dakika. Şaka yapma. Tarafından davet edildi Ostrogotlar. Bu ulus bizimle savaşmak için düşmanımıza katıldı. Bunun hesabını zamanı gelince verecekler. Abi. Evet. Artık bir düşmanımız daha oldu. Taklitçiler, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hainlik diyorum ben buna. 4 taneydi oldu 5. Gepitler de eklendi. Nerede bu gepitler? Sizi yerim lan. Çok ayıp oldu be. Ostrogotlar benim haraçlıydı bunlar benim. Ne oldu lan bu? He. Gepitler alınca taklaya mı? Bir dakika lan. Yok yok, Ostrogotlar bize karşı şey yaptı. Zaten bak sağ tarafta ulusun lideri bak güvenilmez diyor mesela. Bunlar bize sırttan bıçakladı kardeş yani. Sattı bizi. Bunlar da birlik oldu. Bu ikisi bizi taklaya getirmeye çalışacak. Olay bu. Evet.
Güzelmiş. Güzel kafa. Güzel kafa da biz sizi yeriz. Bu burada kuruluyor. Tamam. Ben o zaman ne yapayım biliyor musun?
Sit.
Şuraya yok. Burada kuru kafa olduğuna göre canları gidecek. Şuraya gel baba. Sen de kurul baba. Kuruldun değil mi? Şimdi
Be praised. How can I?
Larçın evlatları. Burada ne yapabiliriz biliyor musunuz? İnşaat alanı. Bir tane yer var. O zaman burada ne yapsak? Bir eksiklik var mı? Bir. Bu neymiş? Tamam. Gıda tüketimi eksi 10 mu? Gözünü seveyim. Evet bak zenginlik. Bize iyi gelir de dur. Dürüstlük tamam. Bu neymiş? Zenginlik sanayiden. Biz buraya ne yapalım biliyor musunuz? Biz gene gıdadan gidelim de. Bir tane daha çoban yurtu koyalım buraya. Ondan sonrasını düşünürüz. Kuvvet kurun değil ya. Dur ya. Dur gözünü seveyim ya. Kuvvet kuracak nüfus yok ki.
Come, sit, share my fire.
Kuralım. Mümessil yetiştir. Paralı asker değil birimleri yetiştir. Evet. Oyunda biraz hamlamışım da alışacağız bakalım. Evet bu çok kötü asker ya. Buna da birazcık ön safhada kapışacak.
We need good fighters.
Şöyle alayım değil mi? İki tane. İki tane iyidir gene. Tamam buna da iki tane şundan ekleyelim. Birazcık daha güçlenelim ya yavaştan yavaştan. Siz ne ayaksınız? Kim bunlar? Kim bu kim? Alanlar. Alanlarla bir hususumuz var mı? Hemen diplomasiden bakıyorum. Alanlar bizi sevmiyor. Ama düşmanımız değil. Aynen düşmanımız değil. Tamam. Şimdi o zaman bir dakika. Bu arada arkadaşlar bu videoyu Elgato ile çekiyorum. İnşallah görüntü kalitesi iyidir. En düşük ayarda çekiyorum. Yoksa aşırı fazla oluyor boyutu. O yüzden birazcık düşük şeyde idare edeceğiz bakalım. Şimdi o zaman bizim düşmanlarımız şuralarda, tamam mı? Dur. Kırmızı olarak gözüküyor. 3 tanesi solda, biri burada, biri ta cehennemde, tamam mı? Bunu boşver. Şu dördü bizi ilgilendiriyor. Şimdi Lazika, biz buraya gidemeyiz. Ya biz buraya gidemeyiz.
Doğu Roma'nın kukla devleti olduğu için bizle savaşıyor tabii ki. Ama o kadar çok düşmanı var ki ya bizle uğraşacağını hiç sanmıyorum. Ben bunlara
Do not wander in like a desert beggar.
ne diyor?
If you have something to say, say it like a civilized man.
Tamam. Bir çöl dilencisi gibi gezinmeyin. Eğer söyleyecek bir şeyiniz varsa onu medeni bir insan gibi dillendirin. Ne diyorsun oğlum sen? Zaten bir teklif veremiyoruz. Tamam ya, zaten bu bizle uğraşamaz. O zaman bizim ana hedefimiz Alanlar, Ostrogotlar ve Gepitler olacak. Tamam mı takticiler? O yüzden dediğim gibi bizim birazcık daha askere yardırmamız lazım da.
How can I help?
Çok da şu geliri düşürmeden tabii ki.
For the God. For the tribe.
Burada birazcık daha basabilirim. Burada iki tane de atlı alırım yeter. Tamam. Hadi turu gene sonlandıralım. Bundan sonra kalkıp gideceğiz, yürüyeceğiz. Ne lan bu geliyor buraya. Bu kim, şekli kime lan bunun? Alanlar galiba. Hiç hoşuma gitmedi. Doğu Roma İmparatorluğu bir şey, bir boklar çeviriyor. Zaten artık düşman oluruz. Kırmızı renkte gözüküyor. O da ayrı bir güzel olmuş. Evet. Şu an başlangıç için ideal. Kurulduk. Sıkıntımız yok. Çok şükür. Gelir sıkıntımız da yok. Ne diyor? Çoban kampı bitti. Evet. Eyvallah. Ne diyor? Herkes güvün girişini göster. Heh, tamam. Bunu yaptık. Bundan sonra şunu mu yap diyordu. Aynen. Bunu yapınca bir tane görevi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bu ne bu? Bunun şekli kime bu? Kardeş alanlar. Hayır, var mı bir sıkıntımız? Benim savaştıklarımla savaşıyor. Doğu Roma'yla da savaşıyor. Franklerle de savaşıyor. Yok, Frankler. Ama alanlar.
Come, come, let me hear your talk. I warn you, I have no stomach for the meek or nice.
Tamam. Sasanilerden hoşlanır mı? Allah Allah. Ben buna bir saldırmazlık anlaşması yok, kabul etmiyor.
A non-aggression pact is an agreement between two factions not to attack each other. It can be broken at any time by either.
Ben bu alanları yesem mi ya? Hayır, bizde düşman değil ama. Ya bir burada ordusu var yani, ben bunları yesem kurtuluruz biz bunlardan. Hayır, beni sevmiyor şimdi. Beni sakata getirirse ayar olurum. Ordusu da iyiymiş ha.
Brave. How can I help?
Ben seni şununla yerim ha. Generalin ordusuyla yer miyim? Neyse tamam, hadi bak.
For battle.
Hadi bak, mevzu yapmıyorum. O bana saldırırsa gelir çakarız. Şimdilik bir şey yapmayacağım. Gelirimiz 1300'e düşmüş yalnız. Ben gene şundan da
Fight for us.
iki tane gene yapıyorum buna. Tamam mı?
Burada duralım. Evet. Şurada ne oluyor? Oh, yağmalıyor reisler. Tamam. Şimdi arkadaşlar Hunlarla başladık değil mi? Çok şükür başladık. Göçebeyiz. Şu an kurulduk. İşte gıda sıkıntımız olmasın diye daha çok gıdaya yönelik şeyler yapıyoruz. Şimdi bundan sonraki bölümde sizin de tavsiyelerinizi alabilirim tabii ki. Hani görevlere göre gideceğiz tabii genel olarak. Para lazım çünkü. Ama söylemek istediğiniz bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Öncelikle bu herifleri taklaya getirelim mi? Böyle bir savaşı yapalım mı? İlk soru. İkincisi, ikinci bölümde orduyu alıp bakın buradaki ordumuzu alıp buradan geleceğiz. Şurayı yağmalayacağız çünkü görevde vardı. Tamam mı? Ondan sonrası artık gene görevlere göre tekrar bir bakayım. Şu ulustan 1500 diplomatik araç al Doğu Roma'dan. Oo, Doğu Roma'yı demek ki şu ulusta savaşa girin. Sasani İmparatorluğu ile savaşa girmem lazım benim görev olarak. Çünkü Sasani Pers bize uymaz, çakarız onlara. Ve bu adamlar Persleri seviyor bu adamın. Yani pardon, bu adam diyorum ya. Bu ulusun lideri Persleri seviyor. Pers diyorum ya, Sasani'yi seviyor. O yüzden hani bunu sorayım ya. Bu herifleri taklaya getirelim mi? Bakın burada bırakacağım videoyu. Artık siz karar verin. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu uzun ve güzel bir seviye olacağına inanıyorum. Yani biraz aksiyonsuz geçti ama hep başta öyledir. Hani ilk bir kurulum, bir gelişimdir. Ondan sonra saldırılar başlar. Beğendiyseniz like deyip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça